Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü video hoş geldiniz. Yolda gidiyorduk arabayla. Şura ana yol göster. Böyle bir eşek gördük. Diye durduk. Seveyim dedim. Çok da güzel. Çok da güzel. Çok da güzel. Üstüne bineceğim de ıslak üstü. Bakayım aynen. Dur. Üstü ıslak. Bineyim üstüne.
Bin üstüne.
Hadi dur.
Yavaşça sev. Bacağını at üstüne. Çok zor değil ya. Savurursa boynuna sarılırsın abi.
Dur.
Korkma korkma sen bin. Bin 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 bin. Bin bin bin. Düzgünce düzgünce.
Dur bir dakika. Ürkütmek istemiyorum biliyor musun? Şöyle bineyim mi? Dur dur. Haydi.
Atla.
Ana vallahi bindim.
Bindirir abi bindirir, korkma korkma. Bacakları bağlıyor, ondan korkuyor.
Aha.
Bacakları bağlı olduğu için yürüyemiyor.
Hoppa git. Burada dostlar buraya koymuşlar ama bacağı yok. Vay be, eşeğe bindim.
Bacakları bağlı. <laughs>
Ha, hayatımda ilk defa, yok pardon, bir de çocukluğumda binmiştim. Şu aha bir eşek daha var. Vallahi bir eşek daha çıktı. Ona ana atıyor üstünden. Dur.
Atla yavaşça.
Dur bir dakika. Hadi hadi git.
Ben bu eşeği tanıyorum bu arada.
Kim o?
Kezban teyzenin eşeğiydi bu, sattılar bunu.
Harbiden mi?
Sana yemin ederim ki Kezban teyzenin eşeğiydi.
Özgür şu ayağa bağlı hiç mi yürüyemez bu?
Keseyim bacağını. İpini.
Yok kesme canım. Şşt. Lan gir.
Hadi lan.
Anam.
Anam. <laughs>
Hop. <laughs>
Çözeyim bacağını.
Yok yok. Çok güzel oldu ya dostum. Çok komik. Hoppa.
Bak atar üstünden canın acır abi, ben sana söyleyeyim.
Hadi. Gel. Buraya buraya. Gel. Gel. Çok komikti ya. Evet. Olsun. Hop hop. Ha ayağa bağlı ondan gitmiyor ha.
Evet ayağa bağlı.
Tamam. Gel. Özgür eşeği çok sevdim lan.
Ula.
Çok güzelsin sen.
<laughs>
Çok güzelsin sen. Dostlarım çok güzel bir eşek ya. Vallahi çok sevdim ben bunu. Üstüne bindim ya, değişik bir böyle pozitif güzel bir his oluyor. Ve öyle de uysal ki. Mesela kaçmıyor etmiyor, öyle gelmiş gariban. Yalnız ayaklarına bakın, bağlı. Seni niye bağladılar buraya?
Çok yürüyemesin diye ya.
Hızlı koşmasın, kaçmasın. Bakın orada bir eşek daha var.
Ay ana yola yakın ya, belki de araba çarpmasın diye belki.
Gel abi gel. Yalnız ayağıma kum girdi. Bakın orada bir eşek daha var.
Vallahi o Kezban teyzenin eşeği.
Şurada da bir at var. Bakın tam şurada. Lan Özgür, bunların sahibiyle bir konuşsak mı? Şu ata da gel bir bakalım.
Atın yanına çıkayım ben, bekle. Ama o at çok genç ya. Zayıf.
Ama iyi bakılmamış.
O iyi bakamamış evet. Baksana kemiklerine.
Bir de dostlarım şurada bir tane daha at var.
Bir yaklaşıp bakalım mı Özgür?
Yaklaşalım.
Ne güzel lan, eşeğe bindim ilk defa. Yani yıllar sonra bindim. Şuradan çıkalım gel. Dostlarım sizi de kendimle birlikte götürüyorum. Ata bir bakalım. Bende at merakı da var. Yalnız tuhaf bir at ya Özgür. Gel. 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 Erkek bir ata benziyor. Ya yaklaştı yana. Bakın dostlar. Gel. Gel. Özgür, bu atın kuyruğu da değişik ya. Ne haber? Bir seveyim onu, gel. Gel gel. Gel dostum. Ye dostum, bakın burada. Araba şurada. Burada geçerken ilgimi çekti eşek. Dedim ne arıyor? Bak seviyorum onu. Çok da güzel. Ne haber? Ne haber? Dostum biraz bakımsız kalmış dostlarım. Tımarlanması falan gerekiyor. Bir an eşeğe benzettim çünkü tüyleri uzun. Özgür. Özgür. Dostlarım Özgür de yukarı gidiyor. Sahiplerine bakacak. Bakalım hani bir fiyat alacağız. Belki alabilirim you know. Korkma korkma korkma. Aferin aferin. Korkma dostum. Sana iyi bakmamışlar. Saçı filan çok dağınık dostlar. Bakın buraya bağlanmış. Aha köpek de havladı orada. Ya orada kalanlar var. Ne haber? Özgür'ü bir de yukarıda köpekler parçalamasa. Ne haber dostum? He? Gel, gel. Korkma gel. Tüyleri çok enteresan ya. Gel. Aa gözünde ne var öyle? Ha gözün şurasında bir şey var gibi böyle. Ha, ne haber? Ne haber? Aferin, aferin. Korkma, korkma, korkma. Korkma. Huylandın mı sen he? Tanımıyor, biraz şey yapıyor. Bakalım boynu sıkıyor mu? Ha, boynu en azından sıkmıyor. Şuraya gidelim. Şurada bir eşek daha var. Yalnız şey çok komik dostlarım, eşeğe binerken. Ye, tuhaftı. Bu at genç de olabilir ya. Geleceğim benimle. Gel. Gel. Kokla. Aferin.
Eski yılkı atlarına benziyor biraz. Şurada bir eşek daha var. Onun da yanına gidelim. Yani bu atı alsak Özgür'ün orada bakabiliriz. Ama tabii fiyat ne isterler bilmiyorum. Şurada da bir eşek var. Onun da yanına gideyim. Dostlar böyle bağlanmışlar. Yani kulübeleri falan yok. Eşek kardeş ne haber? Gel. Korkar mısın sen? Ha? Gel. Bakalım gel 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 gel. Hadi korkma bakalım, aferin. O diğeri çok uysaldı ya. Heh. Ne kadar güzel ya. Böyle bakıyorum derisi de dostlar böyle çok sıcak tutacak bir deri gibi. Muhteşem ya. Bilmiyorum kız mı erkek mi göremedim tam. Gel gel. Gel. Şöyle biraz çekeyim onu da. Bakalım kız mı erkek mi? Dur. Dur dur dur, huylanma huylanma, tamam. Seni sevmeye geldim, göremedim. Yalnız at biraz bakımsız olmuş. Aslında güzel. Ye bakalım bir sahibiyle görüşsünler. Özgür bakalım ne diyecek. Dur. Dostum ne haber? Dostum böyle iri bir at değil, küçük bir at. Gel. Gel gel. Dostum baktığınız zaman böyle çok dinlendirici hayvanlar. O eşeğin üstüne binmiştim ya. Acayip böyle huzurlu hissettim. Değil mi? He? He? Çok güzelsin sen. Biraz bakılsan var ya daha da güzel olursun. Güzel böyle tımarlanırsa. Ye. Yalnız bu at gerçekten yılkı atını benziyor. Sakal yapısı filan. Değil mi? Değil mi oğlum? Değil mi oğluşum? Şuradan bak sakallar. Gel gel gel. Saçlarına bakın dostlarım. Şurasında beyazı var. Böyle süper bir hayvan. Maşallah. Yalnız boy bayağı kısa. Bakalım sahibiyle görüşsün. Özgür geldiğinde bilgi alacağım şimdi. Ne diyorlar? Verirler mi parayla? Ne kadara verirler? Yani öyle uçuk bir fiyat değilse alabilirim. Bakarım ona. Hem üstüne binip gezebilirim. Yeah, güzel hayvanlar dostlarım. Zaten atlarda bir özellik var. Yunus balıklarına da var. Mesela yunuslarla Şey gidiyorlar ya mesela yunuslarla yüzmeye, terapi oluyor. Hani insanlara güzel bir enerjileri var. O enerji atlarda da varmış. Bilimsel bir açıklamada gördüm herhalde. Tam bilmiyorum ama yeah. Bak gözlerine güvendi dostlarım. Gözlerini kapatıyor bakın. Gözlerini kapatmaya başladı. Güvendi. Bak bak bak. Önceden tedirgindi. Ne yapıyorsun sen? Senin sevgiye ihtiyacın var değil mi dostum? Ha? Aa, ağzında da saman var. Sana iyi bakılmamış. Biliyorum. Bakalım sahibin ne diyecek. Korkma korkma. Şimdi Özgür'le görüştüm. Ata 5000 TL istiyorlarmış. At midilli diyor. Ben öyle midilli daha önce görmedim. Tamam boyu falan kısa ama tuhaf bir kırmalık var. Neyse 5000 çok. Benim bütçemin üstü. Benim şu an çok para ihtiyacım var. Ona giremem. Siyah eşek var ya benim bindiğim. Ona fiyat vermiyor. Yani satmıyormuş. Bir tane o diğer gördüğümüz gri eşek var ya, ona da 750 TL'ye bırakırmış. Ama eğerinle alırsak 1500 TL. Bilemedim. Siyah benim eşek olarak daha kanım ısındı. Artı eşek istemiyorum ben. At istiyorum. Yeah, vazgeçtim. Burada da videoyu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.